Merhaba, ben Kriptozade, Türkiye'nin en iyi kripto para analizi yapan YouTube kanalı. Bitcoin, Ethereum, Ripple ve diğer tüm altcoin'lerin teknik ve temel analizlerini kanalımda bulabilirsiniz. Her gün yeni videolar yükleyerek sizleri kripto para piyasasındaki gelişmelerden haberdar ediyorum. Yatırım tavsiyesi vermesem de analizlerimle yatırımlarınızda daha bilinçli kararlar vermenize yardımcı olmayı hedefliyorum. Kriptozade kanalında şunları bulabilirsiniz: Günlük piyasa analizleri, teknik analiz videoları, altcoin incelemeleri, haber bültenleri, röportajlar, eğitim videoları. Kripto para dünyasına yeni adım atıyorsanız veya yatırımlarınızı geliştirmek istiyorsanız Kriptozade kanalı tam size göre. Hemen kanalımıza abone olun ve kripto para piyasasındaki tüm gelişmelerden haberdar olun. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olun ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.